Biraz sesinizi genel olarak kısayım. Konuşun be.
Ses ses ses.
Konuşuyoruz şu anda.
Alo.
Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana ciğerimin.
Beyler şimdi ben şu an Gold ikiye düşme aşamasındayım, tamam mı? Gold ikiye düşmemem için sizi buraya topladım. Bir maç gireceğiz. Ee, ve bu maçta en çok kill alana beş bin V P vereceğim. Herhangi bir şekilde...
Ha siktir, ciddi misin?
Vermezsen, vermezsen ya.
Kanka,
Kanka bunu videoda göstereceksin oğlum. Bu ben kullandığımı vereceksin bana işeyi.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
tamam mı?
Ne diyorsun lan? Ne anlatıyor? Oyuna girer girmez istediğiniz karakteri kilitleyebilirsiniz. Instalock serbest. Herkes artık ne alıyorsa. Birbirinize skill atabilirsiniz. Engelleyebilirsiniz birbirinizi. Kill alması için falan. Bu kadar. Anlamayan var mı olayı?
Vereceğim ulan beş bin V P'yi.
Vereceğim kazana. En çok kill alana vereceğim.
Kazan kazanamazsak hiç kimse almaz.
Erteğin dediği doğru. Kazanamazsak hiçbirinize yok, tamam mı? Kazan birinciye bile yok. Ama kazanırsak ve ben Gold ikiye düşmezsem en çok kill alana ödül var.
Tamam,
İstediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Direkt başlatıyorum.
beş bin...
Aa, kimse kilitlemedi lan. Aa. Mas Masakka Reyna'yı aldı. Kumarcı'nı Jet'i aldı. Sanki oynayabilecek orospu.
Kanka ben ben zeki düşünüyorum. Siz bekleyin ya.
Zeki mi düşünüyorsun?
Aa can basmayacak. Keşke alaydım.
Bence en iyi seçim bende.
Bence de en iyi seçim bu arada Masakka'da. Reyna aldı.
Hayır bu arada abi. Ben hızlı koşacağım, daha hemen gideceğim adamların yanına.
Anladın mı?
Ne istiyorsan
Ben de...
Oğlum kimse şey almadı yalnız. Birbirini trollemek için mesela Phoenix, Sky.
Kanka hani Neon sarsıyor ya bizim adamları.
Neyse ben, ben bunu alıyorum o zaman.
Bizim adamları sarsıyor ya Neon.
Ya sus amına koydum adamı. beş bin V P için götüne verecek duruma gelmişsin. Nasıl bir YouTuber'sın sen?
beş bin V P var ya, neler neler yapmam.
Neler,
neler yapmazsın?
Herhangi bir şey yaparım, söyleyin. Söyleyin, yapar mıyım yapmaz mıyım?
<laughs> Nasıl bir muhabbet var amına koyayım?
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum.
Beyler A giriyoruz gelin. A giriyoruz beyler. A giriyoruz gelin beyler. A A.
Valla herkes istediğini yapabilir arkadaşlar, haberiniz olsun.
Takım. Takım bence A girelim vallahi diyorum bak.
Ben geliyorum, Cadde Ercan'ın taktiğine uyacağım. Mert Mert
Ses kasma, ses kasma, ses kasma.
Lan bütün skill'lerini attı bize amına koyayım. Maçı kazanan.
<laughs> O neydi?
Beyler.
Ay kill aldım.
Bak adam kill aldı ya beyler.
Nasıl aldı lan?
Monça'yı ilk killini alıyor.
Amına koyayım
alıyor.
Ananı
İki.
Oy Mert Ali coşturdu. Oy Monça'yı da coşturdu, iki iki.
Faruk abi spike kursam olur mu?
Kur kur kurabilirsin.
üç üç.
Ah be. Reyna gelsene Reyna.
Kanka adam ne diyor bana?
Mert'e gel, Mert'e gel gel. Gel sikeceğim. Şu köşeye geç.
Niye sıkışıyorsunuz?
Geç köşeye geç, köşeye geç.
Mert'e önden gidiyor sanki kill alabilecek ya. Kumarcının önüne geçti.
Am.
Kodum bambilerine bak, dizilmişler.
Low H P, low H P.
Hayır hayır adamı kill aldırtmayın.
Monça'yı bir daha kill aldı.
Buna koyayım.
<laughs>
Kumarcını da aldı.
İki. Ananı sikeyim.
Beyler silahını buradan aşağı atanlara yüz yetmiş beş V P vereceğim.
Evet.
Şu an ekstra olarak. Ananın hepiniz atıyorsunuz amına koyayım.
Silah.
O da, bu da sayılır mı?
Sugar gel makey kako.
Ne oluyor oğlum?
Ses kasmasını engelliyorum amına koyayım sikerim.
Sanki ses kasıyor amına koyayım. Mal mal gerizekalı ne yapıyorlar?
Kesinlikle.
Helal Masakka.
Amına
Hadi Buğra, hadi Buğra.
Helal Masakka.
Ben de kankam.
Normalde bak benim masaüstüm bu şekilde. Bu bilgisayarı çok kastırır. Ben bunu bu şekilde
Kapat şimdi sikeceğim.
Bilmiyor lan.
tıklıyoruz.
Oğlum Mert Ali ne yapıyor?
Ya yapma!
Amına koyayım, oğlum böyle bir şey
Yapma! Yapamaz!
Yapamaz.
A F K.
Sağ.
Oha amına koyayım ya.
Amına kodum adamı ya.
Adam sizin yirmi elde alamayacağınız skill'i bir elde aldı ya.
Basana ya Reyna.
Ben, ben V P'de değilim. Karınca Faruk Gold ikiye düşmesin ya.
Tamam o zaman V P'yi vermem kazanırsan.
Yok yok bunu dedim on bine çıkmadı mı?
Yo.
O zaman istiyorum.
Eee silah atsana ya Reyna.
Kanka param yok ki.
Ya kanka nasıl
Nasıl yok ya?
Param yok ki.
Var var. Orospu çocuğu aş aşağı attı.
Baksana. Param yok.
Kumarcının gene önden saldırıyor.
Ya trolleme.
Şey diyeceğim, Mert Ali oynayalım ya. Ben Monça'ya abiye ca- sağlık vereceğim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kanka, Kanka bak benim gelirim yok.
Mert Ali.
Ben öğrenciyim.
Doğru diyor adam öğrenci.
Oğlum Caddercan'ın da üç yüz lira geliri var amına koyayım. O da bir şey mi?
Kazanması da yok ki zaten.
Bir dakika bir dakika bir dakika üzdük galiba.
Geçin dalganızı.
Oğlum ağlarım la.
Ananızı sikeyim hepinizi.
Caddercan kusura bakma lan. Özür dilerim ben.
O beş bin V P aldım da var ya neler yapacağım.
Neler yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Gel sert girelim.
Gel girelim.
Orru.
Yürü abi.
Gir önden.
Aha. Ne yaptın peki?
Ne yaptı da?
Orada?
Burada lan vuracağım.
Amına koyayım.
Ya yapma yapma.
Monçe'yi.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Monçe'yi sadece Mert Ali oynuyor bu arada.
Git vur, git vur. Bak git vur, adam kaçıyor.
Beyler ses kasmayın.
Abi birbiriniz, birbirinizin sözünü bölmeyin böyle.
Biraz Evet evet. Monçe'yi bir kill aldı.
Öldü bir.
Oy.
Onu sikeyim.
Bir şey değil mi? Şey
Kanka hareketlere bak Allah için ya ben böyle bir şey görmedim.
Bu öyle alırsa bir teklif sunacağım Mert Ali'ye.
Ne demeyeceğim bir teklif mi?
Evet.
Nerede kanka? Tamam ben biliyorum, açtım ile izle.
Aa,
Monçe, Monçe bizim takım oynamazsa alacağız amına koyayım.
Monçe şu an var ya o kadar sinsi bir varlık ki kanka konuşmuyor bile yani. Q atıyor sadece sizin arkanıza.
Ayağına Ya amına koyayım.
Bak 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 bak.
Kanka Allah için hareketlere bak ya adamın.
Gelmiş yirmi sekiz yaşında yaptığı hareketlere bak.
Kaç yaşına
Hayır ben de öyle.
E, ne yapıyoruz beyler? Giden yok mu önden?
Eee ben giriyorum.
Kanka tamam tamam okey let's go okey.
Ha.
Okey.
Monçe çok hızlı gidiyor. Monçe killleri alacak gibi. Ananı
Alacağım oğlum.
Kanka Buğra bir şey yap, ses yap.
Yapma yapma dur.
Hayır hayır yap yap.
Al.
Amına koyayım.
Beyler o zaman ikinize de bir teklif sunayım mı?
Ha adam iyi oynadı.
Bak Monçey ve Masakka.
Evet.
Ee, Kumarcini ile Ertay'ın, yani Caddercan'la Ertay'ın killeri ortak sayılsın. Ama siz kazanırsanız size yedi bin V P vereyim. Bir saniye, bir saniye.
Ben anlayamıyorum.
Kabul ediyor musunuz Ertay'la Caddercan? iki bin beş yüz iki bin beş yüz ama killeriniz ortak sayılacak.
Ben kabul ediyoruz. Ben kabul ediyorum. Tamam tamam.
Siz kabul ediyor musunuz
Ertay olur mu?
Olur.
Masakka?
Tabii evet evet ediyoruz.
Tamam o zaman.
Biz ettik çok. Nerede kanka ben anlamadım.
Hikaye.
Dur dur şşş şşş.
O Ertay'la Kumarcini kaldı bir tek.
Ananı
Ertay!
Kanka.
Aa.
<laughs> İyi V P.
Ah be, ölüyordu.
Amına koyayım niye o kadar sıkıyorsun? Oğlum bir şey yap.
Yeniliyoruz. Hiçbir bir dakika bir gelsenize şöyle toplanın.
Adam rank düşüyor.
Bir birbirinize salak salak şeyler yapacağınızı bir ortaklaşa oynayalım. Bak yeniliyoruz. Hiçbiriniz kazanamayacaksınız.
Evet oğlum o da doğru.
Evet beyler bakın V P alamayacağız yoksa.
Bir taktik yapalım. Bir iki tur taktik yapalım. Bir iki tur taktik yapalım beraber. Kabul edenler?
Bir.
Ben.
Ben.
Bir.
Ben.
Tamam gelin o zaman benimle. Tamam Reyna git. Helal helal.
Bak.
Devam devam.
One kill.
Ya kilimi çalma.
Bak ha taktık amına koyayım, tak, takımdık biz. Ben Spike.
Ananı sikeyim.
Oo, solda solda solda. Sola dikkat. Yukarıda var. Oğlum ne yapıyor bunlar? Helal Ertay. Helal Masakka.
Helal.
Helal Ertay hadi.
Helal derken içim acıyor.
Ananı sikeyim.
Er Ertay adam solda var bir tane. Ah be. Neyse o zaman size fıkra defterimden bir fıkra anlatayım ya.
Ya ananı sikeyim.
Dur deyin bana. Şeyimiz nasıl fıkramız savaş öğrenci fıkralarından. Öğretmen çocuğa sordu. Birinci Murat hangi savaşta ölmüştü? Çocuk biraz düşündükten sonra katıldığı en son savaşta öğretmenim. Neyse. Ee, A mı girelim? Hepiniz o kadar iğrenç insanlarsınız ki. Birbirinizi toksiklemekten ve öne geçmekten başka bir şey için çalışmıyorsunuz.
Sıkın duvara. Ben mermi harcamam.
Ben de harcamam. Ben mal mıyım amına koyayım? Caddercan mal.
Harbiden kanka. Buğra varken amına koyayım.
Oha. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ar arkada da var.
Caddercan sinirden konuşamıyor şu an. Sövemiyor bana. Evet blokladım ben. Birimin ultisinden çıkamadı.
<laughs> Kafayı yiyeceğim vallahi kafayı yiyeceğim.
Caddercan. Bu Monçe'yi bildiğin savaş açıyor bu arada.
Kadar vuramadım da.
Caddercan için aldım yerden. Gardiyan seviyor sanırım. Ölürken elinden böyle bir silah düştü.
Tam bir kill köpeği ya. Tam bir kill köpeği ya.
Efendim?
Adam var ya spike kurmaktan vazgeçti.
Caddercan kanka daha demin öldün ya. <laughs> Ne oluyor lan? Öldün ya daha demin. Al sana yerden bunu aldım bak. Yardım amaçlı.
Teşekkür ederim abi ya.
Yakala.
Çok teşekkür ederim.
Aa benim tüfeğim la o.
Aldı Buğra mı? Buğra almış.
Vallahi
Nasıl?
Caddercan onu şuradan aşağı atarsan beş lira vereceğim fazladan.
Nasıl tüfeği? Ya atma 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 ma.
Bıçak atanlara kaç V
Atma.
ölüyordum ya.
Buğra o neydi?
P veriyorsun fazla?
Hiç vermiyorum.
Kankam ölüyordum ya.
Ananı. Beyler rakip kör attı.
Boğazını.
Rakip tam öldü öldü.
Girelim girelim girelim, gel gel gel. Aa sağda var, sağda var, vurun onu. Şeyim silahım yok. Hop bıçak attım, bıçak attım. Bu el böyle full eğilerek hiç kalkmadan oynarsan senin yanında izleyeceğim. Ödülüne bir yedi yüz V P daha ekleyeceğim.
Tamam. Ama oynarsam değil mi sadece?
Evet yani oynayacaksın ama hiç ayağa kalkmayacaksın. Yanlışlıkla bile kalkmayacaksın.
Aynen öyle yapacağım.
Çekilin, ben direkt gidip öleceğim.
<laughs> Hayır ölmene gerek yok, oynayacaksın ya.
Oğlum adam resmen orospusu yaptı bizi
Geçeyim.
Oh ah oh ah.
ya. Amına koyayım maçta kaybedeceğiz. Boşta kölelik yapıyoruz. Adam gibi oynasanız oğlum.
Aha o hepsi öldü lan.
Aa kill aldım.
Monçe'ye geri çekiliyor.
İzle beni.
İzliyorum.
Monçe git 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 git.
Ananı
<laughs> Ya orospu çocuğu Monçe ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
amına koyacağım şu arkadan.
Birader bu, bu beni yardı amına koyayım ya. Açmayın şu şeyler.
Burayı keseceğim. <laughs>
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 Bir şey değil mi kanka? Harbi burada takımlaşalım, hepsini vuracağız seninle.
Okey bu arada.
Bak salacağım.
Ya abi aman sen ne trollüyorsun beni?
Hadi.
Ne olur.
Ben de beyler.
Trollemeyin ya. Of.
Öldü biri.
Nasıl?
Birini öldürdüm bro. Bir tane daha var orada. Hiç kazanamayacağız bu arada.
Takım hadi ya. Bak kanka bak, bak, bak şurada tuzak var, gördün mü kanka? Kırdım onu.
Aa, sol altta mal aptal.
Nerede? <laughs> Aptal oğlum.
Vurdum ben.
Ya ne bileyim amına koyayım oyna oyna.
Faruk abi ne kill çalıyorsun ya?
Vurdum onu da.
Kanka bak bu.
Sağ sağ sağ.
Aha.
Ah be.
Çok iyi.
Nerede nerede?
Helalsin lan.
Bilmiyoruz.
Kanka bilmem, kule olabilir ama. Adam ne diyor kanka?
Ah!
Oh!
Ne?
<laughs>
Aa!
Abi ya sakin.
Yazamıyorum la.
Bu arada beyler nasıldım?
Sakin kanka.
Taktik.
Bu arada e, eline sağlık harbiden yani kanka.
Harbi çok iyiydi.
Eyvallah, teşekkür ederim gençler.
Çok iyi attın o e'yi.
Aldın onu da. Helal lan.
Hop! Ananı
Hadi Buğra.
Kumarcını hadi. Kumarcını bu round'u al. yedi yüz kırk V P fazladan vereceğim bak. Ödülüne. <laughs> Elleri titriyor. <laughs> Nasıl titriyor? Gerçekten titriyor.
Oha gel gel.
Helal lan.
Hadi. Hadi.
Hadi oğlum! Amına!
Çözüyor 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 çözüyor. Vallahi çözüyor.
Ya beş bin V P.
Hayır. Oluyormuş pardon.
Hadi alıyor muyuz birader?
Hadi.
Shift.
Hadi.
Shift.
Kanka adam e, ilk sol.
Sol sol sol. Sol sol
Sol olabilir, sol olabilir.
İlk sol, ilk sol orospu çocuğu.
sol.
Şurada mı?
Evet evet.
Galiba kanka bilmiyorum. Kanka yok yok.
Ananızı sikeyim. Beni, bak benim az dinlemiyorum size. Hiçbirinize inanmayacağım.
Kanka adam alttan geldi. Kanka evet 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 sol sol sol.
Abi.
Evet evet. Evet evet tam baktığın yerde kanka.
Allah için random.
Bak baktı evet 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 evet.
Fake atma çöz, fake atma çöz.
Evet evet ah be.
Ananı avradını sikeyim Mertel'i, orospu çocuğu. Alamayacaksın beş bin Mertel'i aşağıda kanka, aşağıda. Mertel'i solda kanka.
Ya Buğra kapat çeneni amına koyayım.
Oğlum kaybediyormuşuz lan.
yirmi bak kanka yirmi seksen.
Oğlum kaybettik amına koyayım.
Çok beş bin V P falan diyorum da yine kaybediyor. <laughs> Kay
Abi kaybettik.
Abi kaybedersek kimse kazanamıyor. Ben de rank düşüyorum. Harbi ananızı ya. Maç dönerse e, V P'lere yüz yetmiş beş V P daha ekleyeceğim.
Ya ne gerek var ama koyayım.
Oha.
Anayın amına koyayım. O ne öyle sen var mı abi? Bir zahmet.
Beyler, beyler hadi hadi.
Takım hazır mısın? Ses duyamıyorum oğlum sizde.
Yok bu arada.
Sen aşağı dur, ben aşağıyım.
Gitme gitme.
Beyler ölmeyin ama.
Burada var. <laughs> Arkadaşlar.
Öldüm ya. Of ya.
yüz on dört vurdum.
Kanka ele al kanka, götümü sik.
Hadi hadi sen de kanka.
Vallahi dur şimdi.
on bin V P vereceğim, al hele.
Kanka hadi.
Adam sana kaydı kaydı. kırk yaşındaki adamdan bıçak yedin az önce.
Of.
Kanka gerçekten otuz altı yaşında adam.
V P alamayacağım.
O zaman şöyle yapalım ya. Monçay abi yüzünden kaybettik ya. Monçay abi beş bin V P atsın Mert'e.
Evet.
Monçe. Monçe.